Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine kolay ve gösterişli bir model hazırladım arkadaşlar. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu üç rengi seçtim. Ve çimenli, çimen yeşiline yakın bir renkte, motiflerine de krem ile turuncu rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayarak yapabileceğinizi yine düşündüğüm kolay bir model oldu arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da 21 numara, elim 21 numaraya yatkın ve ben 21 numarayı tercih ediyorum arkadaşlar. Dantelde de oyada da aynı şekilde. Sizin eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı arkadaşlar. Ona göre daha doğrusu numarayı seçeceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle tığlamayı da göstermek istiyorum. 3 tane zincir çekerek normal sık iğne işlemiyle oluşturdum. Şimdi yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Bugün sizler için hazırladığım modelde bu arkadaşlar. Şimdi yapımına geçiyorum. Şöyle ara boşluğuna da herhangi bir şey yerleştirmedim. Sadece 3 tane zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kez ilerledikten sonra 10 tane zincir çekerek yuvayı oluşturup devam ettim arkadaşlar. Motifi de sadece zincirden oluşuyor. Onu da belirttikten sonra hemen yapımına geçiyorum. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek devam edeceğim. Daha önce 8 kez ilerledim. Şimdi 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 3 zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Ve bununla 11 kez ilerlemiş oldum. Şimdi 10 tane zincir ve bu 10 oldu. Modeli hemen ters çeviriyorum. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağladım. Ve modeli ön yüze aldım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir şöyle göstermek istiyorum.
Yaprağı iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle ilk aşamasını anlatacağım sizler için. 5 tane zincir oluşturduktan sonra hemen giriş yaptım. 2 kez doladıktan sonra ve 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra 4 tane daha sık iğne işlemi yapacağım burada. İpsiz giriş yapıyorum ve çekip kapatıyorum. 1, 2, 3 ve bu 4 oldu. 4 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra şimdi 9 tane zincir ve bu 9 oldu. Modeli ters çeviriyorum. 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Önce 5 tane zincir oluşturduktan sonra sık iğne dolgusu yapmaya başlamıştım. Hemen o bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir modeli ön yüze aldım. Ve bir kez doladıktan sonra 9 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve 2, 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. 14 tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. 11, 12, 13 ve bu 14 oldu. 14 tane ikili trabzanı oluşturduktan sonra tekrardan 10 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Yaprağını yapmış oldum. Şimdi 5 tane zincir ve 2 kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve 1, 2, 2, 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı oluşturduktan sonra şimdi 7 tane zincir, 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak ve dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Tekrardan 5 zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Kapattıktan sonra şuna tekrardan bakmak istiyorum. 2, 4 ve 5 tane sık iğne dolgusu yapmışım. Yine ipsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 2, 3, 4 Ve bu 5 oldu. 5 tane sık iğne dolgusu oluşturduktan sonra tığlamada sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve 3 zincir tekrardan giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. 3 tane zincir çekerek devam ediyoruz bu şekilde. 11 kez ilerleyip daha sonra 10 tane zincir çekip yuvayı oluşturup devam ediyoruz. Tabii siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Ve ara boşluğuna da pırpır yerleştirmek isterseniz diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz. Modelin çimeni bu şekilde devam ediyor. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekte bağladıktan sonra modeli aldım. 7 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum. Öncelikle ipimi sık iğne işlemiyle yuvaya bağlayacağım. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Yeniden 7 zincir çekerek devam ediyorum. Ve 7. Yeniden giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan 7 zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptıktan sonra yeniden 7 tane zincir çekiyorum. Ve 7. Hemen modeli ters çeviriyorum. Ve sıradaki 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Burada yarım sık iğne işlemiyle devam edeceğim. Şöyle ilmeğimi çektim. Daha doğrusu ipimi çektim arkadaşlar. Şöyle 7 tane zincir çekerek devam ediyorum şu anda. Giriş yaptım, ipimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım, kapattım. Ara geçişte 3 tane zincir, sıradakine giriş yapıyorum. Aynı işlem, ipimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım, kapattım. Ara geçişte 3 tane zincir ve sıradakine giriş yaptım. Tümüne aynı işlemi uygulayarak devam edeceğim. Ve bu sonuncuydu. Şimdi modeli ön yüze aldım. Ve sıradaki 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle ipimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım, kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir.
Yeniden aynı bölüme giriş yaptım ve yine yarım sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi modeli ters çeviriyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zinciri, şimdi 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Hemen tepeye yarım sık iğne işlemiyle bağladım ve kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Modeli ön yüze aldım. Aynı bölüme giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Tümüne aynı işlemle devam edeceğim. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle. İşlem aynı. Şimdi 7 tane zincir çekerek devam ediyorum ve giriş yaptım aynı bölüme. Yarım sık iğne ile kapattım. Modeli ters çevirdim. 4 zincir, 7 zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine yarım sık iğne ile kapattım ve 11 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ve modeli ön yüze alıp yine aynı bölüme giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Tümüne aynı işlemi uygulayarak devam edeceğim arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de böyle bir model. Hem kolay hem hızlı ilerleyen hem yine güzel duran bir model oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip ve yapmak istersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ve yine zincirli modellerde olduğu gibi zinciri gevşek tutmayacağız. Daha güzel durur gevşek tutmazsanız. Onu da belirtmek istiyorum. Ve ben motifine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine her zaman tercih sizlerin arkadaşlar. Ben sadece modeli sizlere sesli bir şekilde çekim yaparak anlatmaya çalışıyorum ve inşallah bundan da başarılı oluyorumdur arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Ve sonuncu bölüme giriş yaptım. Yine aynı şekilde burada da aynı işlemle devam edeceğim. Farklı bir işlem yok arkadaşlar.
Şimdi 1, 2 ve 3. Son olarak şurada 7 tane zincir çekerek devam etmiştim arkadaşlar. Burayı da doldurduktan sonra 3 tane zincir ve yuvaya giriş yapıyorum. Yeşil iple oluşturduğum yuvaya ve sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra bir tane zincir, ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Bu arada turuncu ipimizle krem rengi ipimizin markaları aynı olmadığından dolayı aynı ebatta durmuyor arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Siz yapmak isterseniz aynı marka ipleri kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle gördüğünüz gibi krem renk biraz daha boyut olarak küçük arkadaşlar. Modelimizin yapımı bu kadar. Ve sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kolay hem güzel duran bir model oldu yine. Ve inşallah sizler de beğenip ve yaparsınız. Bu arada modelimiz tüm olarak şu anda ütüsüz, onu da belirtmek istiyorum. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel ve daha hoş duracaktır. Bugünkü modelimizin yapım aşaması da bu kadar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.